The Council discussed its priorities for the upcoming summit in Seoul.
Parlamentonun alt kanadı Avam Kamarası'nda İngiltere'nin Avrupa Birliği üyesi olarak kalmasının halk oylamasına sunulup sunulmaması gerektiği oylandı.
Signage.
Thank you, Mr. Speaker.
Yasal bağlayıcılığı bulunmayan oylamaya katılan 594 milletvekilinden 111'i Avrupa Birliği üyeliğini referanduma götürmeyi isterken 483 milletvekili referandum talebine karşı çıktı.
We have the transport networks, we have the enthusiasm in our...
111 milletvekilinden yaklaşık 80'inin İngiltere Başbakanı David Cameron'ın lideri olduğu, Muhafazakar Parti'den olduğu bildirilirken, oylamanın Muhafazakar Parti'deki çatlakları da ortaya koyduğu belirtildi.
In addition to the issue of sanctions, a number of other concerns have also
Oylama sonucu İngiliz basını tarafından Başbakan David Cameron'ın liderliği ve otoritesi için kritik sınav olarak görülüyor. CAMERON partisinin milletvekillerine referanduma gidilmesi yönünde oy kullanmamaları çağrısında bulunurken, gün boyu milletvekillerini ikna etmeye çalıştığı basına yansıdı.
been focused this weekend on the terrorist threat and the Home
Guardian gazetesinin yayımladığı ankete göre İngiliz halkının %70'i ülkenin Avrupa Birliği üyeliğinin referanduma sunulmasını istiyor. Ankete katılanların %49'u İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkması, %40'ı ise Avrupa Birliği üyeliğinin sürmesi gerektiğini düşünüyor.